Enter'a bastık. Videoya geçtik. Subnautica Below Zero iki, üçüncü seri. Neden Below Zero diyecek olanlar için hemen bahsedeyim. Subnautica'yı bitirdim. yüzde yüz bitirdim. Hatta Steam'deki tek yüzde yüz bitirdiğim oyun Subnautica. Ama isterseniz Subnautica'yı da araya kaynatırım. O da ayrı bir mevzu. Ayrı bir videonun konusu. Heh. Şimdi oyna diyelim. Yeni bir oyun başlatacağız. Subnautica Below Zero hakkında çok fazla bir bilgim yok. Hayatta kalma modunda oynayacağız. Kısaca. Direkt giriş yaptım ya. Fazla uzasın istemiyorum.
This is the farthest I can take you on company space bus, Robin.
Yazıları okumayacağım. Ama özet geçeceğim.
You sure you want this?
Onu belirteyim.
The research isn't everything.
It is to me. And Sam. I need to know what happened.
The meteor storm.
I can use it for cover from Alterra's eyes.
<sighs> Gonna miss you, Robin.
I'll find my way back.
You know words intermittent tsunami.
Approaching forty-five forty-six B.
Ay aman neyse işte.
Surface temperature.
Konuşma metnini acayip kısmışım. Şimdi onu fark ettim. Bana bile gelmedi şimdi ses. Ve düştük. Uzayla alakalı şeyleri seviyorum. Yani bundan önceki seri Oxygen Not Included'da uzayda koloni kuruyoruz. Şimdi burada bambaşka bir uzaydayız. Bir sonraki seri No Man's Sky olur. İnşallah. No Man's Sky de güzel. Bayağı güzel. Aksiyonu vesairesi bol. Akıyor yakıyor. Gayet. Bir daha. Düştük. Ve tabii ki hemen seçeneklerden ee, konuşma seslerini abi kırk çok, ortam sesi gayet ideal.
Welcome to forty-five forty-six B.
Şimdi
Enjoy your stay.
ee, kısa özet geç, gemimiz patladı. Etraftan şunları hemen toplayalım. Şuna gerek yok. Ver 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 ver. Çıkar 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 çıkar. Loot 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 loot. Ver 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 ver. Ne varsa ver. Ver ver ver. Kar ver. Yemek ver. Aş ver. Çorba ver. P D I'yi açmak için tab. Tab'tan hemen şu şekilde menülerimizi göstereyim. Veri bankası, ne araştırırsak, ne denk gelirsek. Ses kaydı, var olan sesler, fotoğraf çekerseniz, işaretleyici harita gibi bir şey. Tasarımlar, blueprint burası açılacak. Envanterde, envanter işte genelde envanterde bırakıyoruz. Yemek.
Su, yemek, bir dakika. Su benim rızkımı veren gıdadır.
New blueprint synthesized.
Gıda. O cümleyi kullanmayacağım. Çünkü söyleyemedim, fark ettim. Neyse, okey şimdi. Isımız var. Oksijen, su, yemek, can. Hani geri kalan neyse de ısı bir tık problem. Götümüzü bir ısıtalım. Şurada ateş var. Direkt ateşte biraz ısınalım. Etraftan kaynak toplayacağım. Çünkü ee, bu kaynaklar bizim için önemli kaynaklar. <laughs> Yani. Benim ses sapıttı mı? Benim ses inşallah sapıtmamıştır. Umuyorum sapıtmamıştır. Ve oyun umuyorum akıcıdır. Ama test videosuna nazaran akıcıydı. Bu arada ee, ikinci video yüklenmiş mi? Önce ona bakayım. Evet, yüklenmiş şu anda. Gayet akıyor, yakıyor. Gayet güzel. Hadi bakalım. Şimdi P D A'yı açsak herhangi bir şeyimiz var mı? Hayatta kalma, buzulda yaş-, buzulda yaşam, kılavuz, varış, yüzey. Yani gerek yok bunları. Şu anlık yani en azından ilk baş ne yapmam gerektiğini biliyorum. Oturup götümü ısıtmam lazım. Şunlar otomatikman bize ısı veren bitkiler. Dışarıdayken ısı vermeyi sağlıyor.
Holy smokes! That did not go as planned. I should find a way into the water and get to the drop pod.
Tamam. Bir şeyler yiyip içerken beni duyabilirsiniz. Çünkü bir şeyler yiyip içiyorum. Haberiniz olsun. Şimdi bu yolu takip et. Ay götüm yandı. Bir dakika. İlk baştan bir hasar yedik. Anasını satayım. Bir de oyunu zorda oynayacaktım ha. Güya. İyi ki zorda oynamamışım. Oyun hangi sesleri şey ya? Anlamadım. Ana ses otuz. Görüş alanı, görüş alanı iki. Geç konuşma, ortam konuşma. Müzik zaten yok. Ama bu sesler çoksa anlamadım yani. Ama kırk da benim sesi bastırıyor. Onu, o- onu biliyorum. kırka almayacağım ama en azından daha insaniyetli bir şey yok muydu ya? Tüh. Neyse. Hadi gidelim. Destek kozası turuncu olan ve orada gayet on numara. Manzaraya bak ya. Yavrum Abbas çalıyor arkada. Asıl manzara bu. İşte sana Subnautica. Bol bol suda geçecek. Bol bol keşif yapacağız. İlk başta şu destek kozasına bir gidelim. Yüzeceğiz yavaş yavaş. Her şey yavaş yavaş. Balıklar on numara. Eğer okyanus fobiniz varsa bu oyun on numara. Yüzüyoruz. Şu kuarsı alırım kardeşim. Cepçilik. Hadi bakalım.
Ekmek çarpsın bir yaratık gölgesi falan sandım. Korktum. Çok ilginç yaratıklar var. Dediğim gibi Below Zero'yu o kadar oynamadım. Yaratıklar
Oxygen.
salak yüzeye döneceğini destek kozasına giremedik ki öleceğim. Bir dakika. Tamam, çık çık, zorlama çık. Çık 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 çık. Oksijen bitti, çık. Oh yarabbim şükür. Yüzerken sıcaklığınız düşüyor. Suyun altındayken de sıcaklık stabil, oksijen düşüyor. O da ayrı bir mevzu tabii. Kapısı nerede? Burada. Üste girdik. Hadi bakalım.
Found the drop pod.
Destek kozasını bulduk. Şimdi ne yapacağız? Kız kardeşimiz için üzgünüm. Kısa bir özet zamanı. Ee, kız kardeşimiz Sam, kız kardeşimizi kaybettik. Onu bulmaya geldik. Başına ne geldiğini araştırmaya geldik. Kısa özeti bu. Umarım başarılı oluruz. Umarım başımıza bela olmayız derken zaten aldık alacağımız belayı. Oturamadım bir dakika. Ay! Şimdi oturdum. Burası bizim crafting table'ımız. Burası da depolamamız. Şimdi bizim ee, fazladan yemeğimiz ve fazladan suyumuzu koyalım. İşaretleyici kalsın. Kuars bende kalsın.
Well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search.
Sam'i aramaya başlayınca bazı araçlar kaynaklar topluyorum. Umarım radyo kulesini kolay kolay yapabilirim.
Hope that radio tower's as easy to spot as Lil said.
Okey. Ne yapacağız şimdi hocam? Bizi yönlendir. Subnautica serisinin en sevmediğim yanı keşke yönlendiriciler daha açık olsaydı. Bir şeyler yapacağız. İlk başta birkaç tane titanyum toplayalım.
Should be able to use this.
Niye topluyoruz? O da ayrı bir mevzu. Biz direkt ne yapacağımızı kesinleştirelim ya. Dur, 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 dur. Aynen öyle. Heyecanlı. Hmm, bu ne?
I was a little nervous about dropping into an unknown area, but luckily, this biome seems to have an abundance of minerals I can use for tools and upgrades.
Bolca maden bulunan bölge düşme vesaire. Günlük iletişim Sam. Kız kardeşim için üzgünüm. Sam'in mesajı, Sam'in mesajı, Sam'in mesajı, Sam'in mesajı, Sam'in mesajı.
I didn't want another situation like Byzantos five.
Bunların hepsini bölümün sonlarına doğru okurum.
When Xenoworks dropped me off, there were barely any resources.
Bölüm sonlarına doğru çünkü unutur. Unutmayız okurum.
I survived off the land for three months with just a knife, my lucky
Bölüm sonu okurum. Çünkü ee, yani izlemek isteyen izler, izlemek istemeyen izlemez ama kendi sesimi ben bile zor duyuyorum. Videoya nasıl geliyor? İlk sesim hiçbir fikrim yok. Konuşma seslerini kıs. Ortam sesleri kalsın. Ana sesler kalsın.
P D A, and some rope. I am still kind of proud of that, though.
Bu bir tık daha iyi. Bana iyi geliyor sesi ama size nasıl geliyor bilmiyorum. Şimdi üretici dedik. Kaynaklar dedik. Kaynağa gerek yok. Araçlar dedik. Bir tane tarayıcı. Bir tane fener. Ya gerçi fenere gerek yok. Bıçak işaretleyici. Bir tane bıçak. Donanım kısmından tüp ve yüzgeç yapalım. Bir tane de pusula yapalım. Su geçirmez dolaba ihtiyacımız yok. Okey. Şimdi sadece bunları yapacağız. Pil, titanyum, pil, titanyum, pil, titanyum. Okey, hadi gidelim.
Bunların çoğunun nasıl yapıldığını biliyorum. Below Zero'daki yapımlarını da biliyorum. Şunlarla yapılıyordu. Yanlış bilmiyorsam.
Ribbon plants contain electrolytic materials that can be used in energy storage.
Aynen. Enerji depolama diye zaten çıktı. Okey. Şimdi pil yapabileceğim. Bakır da bulduk. Çok güzel. Çok çok güzel. Bakır da bulduk. on numara, on numara. Allah'ım. İşte bu oyunda en korktuğum şey benim sesimin çok çok bastıracak olması. Beni çok korkutan şey o ya. Bayağı korkutuyor yani o ses mevzusu. Bir hışırtı duyduysanız mikrofonu şey yaptım. Oksijen tüpü önemli.
Oxygen.
Ama ben lifi nereden bulacağım? Onun için bıçak gerekiyor olabilir. Bıçak önemli. Vesaire vesaire. Bayağı bir şey önemli bizim için. Evet. Ee, birkaç tane daha bakır bulabilirsem çok güzel olur. Şurada kuars var. Kuarsı alırım.
Alterra supply cache nearby.
Yakında Alterra tedarik deposu algılandı. Konum göster. Konum göster. Konum göster. Konum göster. Lootlayacağım. Konum göster. Depo nerede kardeşim? Depo patlatacağız. Depo patlatacağız. Konum göster. Tepede mi lan? Bakayım. Balina gibi. Tepede bir şey yok. Aşağı atlıyoruz. Bakayım. Bakayım. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Hmm. Şunu da ver. Tamam hadi gidelim. Birkaç tane malzemeyi en azından yapacak bir şeyler toparladık. Pusulayı zor yaparım. Gümüşüm yok. Gümüş altın istiyor. Hangisi acaba? Neyse. Sırayla gideceğiz. Hadi bakalım. Esneyeceğim ben. Çık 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 çık. Buradan girilmiyor. Subnautica'da giriliyor.
Oxygen.
Hadi lan. Ne oksijeni kardeşim. Geç o işleri. Nasıl yapılıyor? Su yosun salkımıyla yapılıyor. Yapmamız gerekiyor mu? Evet. Cam gerek yok. Elektronikte pil iki tane kurdele bitkisiyle yapılıyor. Yani peki şey neyle yapılıyor? Çıkmayacaktım ki çalışma masasına bakacağım. Salak. Salak çocuk. Ha. Ee, şu lif yosun örgüsüyle yapılıyor. Okey. Yosun bulacağız yani. Tamam. Kurdela bitkisi, yosun. Çok yavaşız. Hızlanacağız. Bol bol videoyu durdururum zaten. Bakır. Bana kaç tane pil lazım? Bir tane pil lazım ama bir iki tane daha toplarsak mantıklı olur. İşimize yarar. Sonra etrafta aramayalım. Bir tane tarla marla bir şey yaparız. Ekeriz. On numara bir şey olsun. E, gel lan gel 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 gel. Gel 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 gel. O ne ya?
New creature discovered.
Lan niye bıraktın ver? Enayi. Enayi çocuk. Ver bakayım.
Oxygen.
Penguen peşinde koşacağız diye öleceğiz dur. Ha. Oha yıldırım çarptı. Vay be.
Geri iniyoruz. Önümüze yıldırım çaktı. Geri iniyoruz. Geri iniyoruz. Geri atlıyoruz. Evet. on numara beş yıldız. Ama ne yıldırım çakıyor biz. Bir şeyler yapıyoruz yani suyun altında. Neyse su yosun nerede bulunuyor ya? Bayağı oldu oynamayalı. Zaten çok oynamamıştım. Bir de üzerine temizinden birkaç ay geçti. Aa bu ne? Sualtı motor parçası. Tarayıcı yapıp geleceğim. Tarayıcı yaparsak bunları tararız. Böyle fotoğrafını çekeceğiz. Şıkırt diye. Ben videoyu durdurayım. Su yosunu bulup geleyim. Size bu eziyeti çektirmeyeyim.
Oxygen.
Ya hay oksijenine ya. Ee, su yosun salkım bulamadım. Videoyu durduralı zaten birkaç dakika oldu ama Galena buldum. Galena gümüş çıkartıyor diyecektim. Titanyum çıktı. Bir anlamı kalmadı ki videoyu başlatmamın. Çok üzüldüm şu an ya. Gümüş çıkar diye düşünmüştüm ben oysa ki. Galena'dan genelde gümüş çıkıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam şayet.
Oxygen.
Okey, videoyu niye başlattım? Ha doğru. Buldum buldum. Su yosunlarını buldum. Kafam karıştı. Tamam, ben bu videoyu çekerken ikinci video yüklendi. Onun şeyini de yaptım. Yayını da yaptım. Tamam şimdi su yosun salkımı toplayacağız. Su yosunun kendisi toplayacağız ve defolup gideceğiz derken şurada acil durum deposu var. Bu arada buradan hemen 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 su yosunlarını bıçak olmadan toplayamıyoruz. Yani su yosun salkım almam gerekiyor. Okey. Gelmişken acil durum deposuna gidip öyle dönelim.
New blueprint synthesized.
Gerçi o da bir şeye yaramayacak. Eve de yakınmış yani çok dolanmama gerek yokmuş. Okey.
Oxygen.
Hay oksijenli ya. Su yosun salkımı da burada işte zaten ya. Ben videoyu durdurup eve geçip orada başlatayım videoyu tekrar. Bak video durmadı mesela. Ya böyle eve de girerken başlatırlar videoyu. Okey şimdi kaynaklar, silikon kauçuk, titanyum. Kardeşim bana bir emaneti ver bakayım. Sen bana bir emanet bıçağı ver bakayım. Lif örgü. Tamam şimdi şuradan. Keşke eşimatını şey eşimatını demişim. Animasyonu keşke görseydiniz. Neyse. Bıçağı kaldırdık kardeşim. Ben ha A'ya basınca aa, koşuyor lan. Yürüyor lan. O da iyiymiş. Tamam şimdi tekrar oraya gidelim. Üstten çıkıyoruz artık, emanetimiz var. Milleti emanetleyebileceğim. Bir penguen vardı ya. Nerede o? Eşek. İşaretleyiciye doğru gidersem zaten orada gözükür. Evcil balığımız da var. Şöyle. Göze bak göze. Pörtlek gözü ya. Aa, bıçağımız da var. Bizden iyisi Şam'da kayısı kardeş. Hadi gidelim. Tekrar oksijen demeden önce ki bu buz, dur şimdi buza kafa atmayalım. Dur. Oo yağmur yağıyor.
Aşağı atlıyoruz. Bu ne lan? Çok büyük lan bu. Lan bu çok büyük lan bu. Oksijen al mı? Nasıl yani? Kocaman delikli balıktan oksijen aldım az önce. Aa, ortasından geçebiliyor mu? Dur dur <laughs> dur dur. E, git ama. Aa, boyun, aa yan yattı. Bu ne?
Calorie intake recommended.
Bu kim ya? Dur bir dakika. <laughs> Beni mi kovalıyor? Evet, bu beni kovalıyor. Bir dakika, bir dakika. Tamam, bir dakika. Mazlum hayvana zarar verirken sıkıntı yok da bir dakika. Bir dakika, götümüzü çizmesinler. Bir dakika. Kalori alacağız zaten. Problem yok. Kaloriden yana sıkıntı yok bacım. Dur şimdi. Kalorine başlattı mı? Ben ne yapıyordum? Ha. Suyosun salkım toplamaya geldim. Hmm. Zararlı hayvanlar mı lan acaba, bilmiyoruz ki. Ama biz, bizi bir tık bir kovaladı ya bu. Su yosunu ver. Envanter mi dolu?
New blueprint synthesized.
Nasıl? He, okey. Dur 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 dur. Şu ne? Titanyum olur, ver. Titanyum ayrılmam bir şey uluyor. Çok güzel. Çok çok güzel. Ee, envanter dolu. Bir titanyumluk yerim varmış. Onu da doldurdum. Okey, şimdi eve geçeyim.
Oxygen.
Aha, tepem kapalı. Yetişir mi? Yetişir. Yetişir. Hadi bakayım. Okey. Aksiyonlu ya. Aksiyonu bol bu oyun. Yapacak bir şey yok. Çok uzatmayacağım. Temel aletleri vesaire yapıp videoyu bitireceğim. Bugün zaten bir tane video attığım için videoyu o kadar uzun tutmayacağım. Temel aletleri yapıp üç beş bir şey tarayıp kapatacağım videoyu. Lif örgü yaptık. Sıradan oksijen tüpü alıp artık oksijenli bir şekilde gezebileceğiz. Yüzgeç mantıklı.
Adding additional blueprints to your databank.
Veri bankası ek tasarım eklendi. Bakarız. Bir tane pil.
The standard oxygen tank can be upgraded for deluxe and V I P breathing.
Sistem oksijen. V I P solunum için yükseltilebilir. Yükseltiriz, hallederiz. Donanım, araç, tarayıcı. Tarayıcı bizim için önemli. Sıradan oksijen tüpünü yaptık. Bir tane
All right, I have a scanner.
tarayıcı önemliydi zaten. Bir tane daha silikon kauçuk. İki tane veriyormuş. Çok güzel. Donanım, yüzgeç. Bir tık daha hızlı yüzeceğiz. Şimdi on yedi dakikayı yedik. Temel aletlerimizi yaptık. Envanterimizi düzeltelim. Şu şöyle, şu şöyle, evcil balığım şöyle, şu tarayıcı şöyle. Dos şeyi aç baba, doldur, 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 doldur. Bunların hepsini doldur. Envanteri bir sıfırla bakayım. Hiçbir Subnautica serisinde ben bu şeyleri kullanmadım.
Vital signs stabilizing.
Yani o kadar boş aletler. Şey, şu suyumuzu da içelim. Holigan gibi gezeceğim ortada. Bak şimdi ne yapacağım. Gek. Nereye gitti? Ne? Yere mi bırakıyor, şey mi yapıyor? Bakayım. Fırlatmıyor musun kardeşim? Fırlat. Bakayım. Aa, fırlatıyor. En aydınlatma etrafı. Tamam. Bunlar da gereksiz yer kaplamasın. Çok güzel olmadı mı? Bakayım. on numara. Şimdi ikinci yapacağımız şeye geçelim. İlki tasarımlardan şunların iğnelerini kaldırmak tabii ki. Şu pusula kalsın. Tamam. V I P solunum tüpü neyin nerede kardeşim? V I P bir solunum tüpü vardı yoksa. Ha. İkinci yapacağımız onarım aleti olacak bu arada. Başka var mı? Başka bir şey yok. Onarım aleti gayet yeterli. Sülfürü mülfür bulmam lazım. Anlık bir baskın, pardon. Okey, şimdi biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Birçok şey yapacağız. Ee, okey, şimdi elimizde tarayıcı var. Bu tarayıcıyı size hemen göstereyim.
Oxygen.
Abi bizim sıradan tüpümüz yok mu? Kurban olayım ya. Sıradan oksijen tüpü bizim neyimize yarar ben abi anlamadım ki. Ne kadar depoluyordu, ne kadar çıktı. yetmiş beş olmuş. Hmm. Ama neyse. Bulduk da bulduk. Bu ne? Bu merak balığı. Mesela balıkları tarayabiliyoruz. Yerinde sabit durursa. Sabit durmadığı için çalıyorum. Tuz çökeltisi. Evet. ikinci bumerang balığımız.
New creature discovered.
Fırlatırsam gelir mi? Yok. Gel. Akvaryum yaparsak akvaryuma koyarız bunları ya. Tuz ver. Kuars. Kuars tuzdan daha önemli, ver. Kuars önemli. Neden olmasın? En azından oksijen şeyimiz artık kalmış. Şu oksijen kesesi. Bunlar oksijen veriyor bize. Belli aralıklarla. Şu an değil. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bir gümüş pusula yapabileceğim. Yaşasın. Pusula altın istiyor ya. Şurada taranacak şeyler var. Taranacak olarak da gözüküyor hatta. Su yosunu tarayalım. Neden olmasın. Tabi bunların hepsini böyle taramak videoyu çok uzatır. Gerek yok.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Şunlar benim için önemli. Bu deniz maymunlarının yuvası. Bu deniz maymunları bizden item çalabiliyor. Ama biz de aynı zamanda onların çaldıkları ve yuvalarına getirdikleri itemları bu şekilde toplayabiliyoruz. Şimdi buradan bir şekilde kaçalım. Bir şey bizim peşimizde.
Oxygen.
Çaktı da ya. Bak. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika. Ne oldu? Ne oldu?
Some of the wildlife down here is very grabby.
Bıçağım...
<sighs>
O bıçağımı çaldı. Bıçağımı... Ee, sen misin lan bıçağımı çalan? Hı? Hı? Sen misin lan bıçağımı çalan? Çalma yiğidin emanetini, yersin cimci. He. Öldü mü lan? Oksijen kesesi.
Oxygen.
Araştır. İnşallah bu kese yakın bir tarihte açılır. Yoksa biz buradan çıkamayabiliriz. Bakayım. Açılmadı. Açı açılmadı. Çıktık mı çıka çıkamadık. Açılmadı. Ne oldu? Öldük lan. Lan daha yirmi bir dakika oldu lan. Abi dur lan. Lan bari zardan düşseydik lan. Ha, bir de eşya kaybettik. Ne kaybettik? Allah belamızı vermiş ha. Baş, daha, daha ne olsun ki? Ee, eşyalarımı nereden bulacağım ben? Ya hay anasını satayım ya. Üf. Keşke maymun bıçağımı dızlasaymış. Daha iyiydi arkadaş. Neyse. Şimdi bizim için şu su altı motoru önemli. Onun bir ikinci bir parçasını bulabilsek çok çok güzel olur ya. Maşallah. Bakayım bulabileceğiz mi acaba? Çok da vi-, bu videoyu çok uzatmayı düşünmüyorum. Yani dediğim gibi hani zaten bir video çektim. E, kırk dakika. Bu da artık hani Mercan Köprüsü. Bu ne lan? Çok uzun. Araştır. Araştıracağız baba. Her şeyi araştıracağız. Biz su antropoloğu olacağız. Hadi bakalım. İnşallah sesim iyidir. Yani hani diğer videoda sesi az biraz çözdüm de bu, bu beni korkutuyor. Yani.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Tamam. Demek ki bu sularda dızcı, it, kopuk geziyor ya. Maşallah. Bak, bak, bak bir şey mi almaya geliyor bak. Bu sefer gelir ben lan. Gel. Gel lan. Şimdiden denizde hakimiyetimizi insanoğlu olarak gösterdik. Çok güzel. Tabii bunda bitmez iş. Ne yapacağız? Ee, bir su altı motoru yapıp yanlayacağız. Bir de Varex patlatırız. on numara beş yıldız. Hiç anlamam ama ismi havalı olduğu için söylüyorum, onu da belirteyim de. Sonra şey olmasın. Trafik polisiyle <laughs> münasebetimiz olmasın. Oksijen bitkisi. Ver kardeşim oksijen balonu bir, bir höpürdetelim. Şurada bir şey mi var? Evet, evet, gözümden kaçmaz. Ne bu? Kireç taşını araştıralım. Nereden nelerin çıktığını gösteriyor olması lazım. Araştırma. Oo, su altı motoru. Yapacağım şey belli oldu. Bu ne? Deniz tırı mı? Ne diyorsun lan? Tır yapma zamanı. Tır yapma zamanı.
Optimus Prime yapacağım. Hadi gidelim. Ama tabii çok sonraki bölümlerde falan yaparız. iki ya da üç. Eh işte o civarlarda. Oo, oo. Bak bu besin zincirinin en üstünde değiliz. En altında da değiliz. Allah razı olsun.
Warning.
Bir de oksijenle uğraşıyoruz ama bu olmaz ki.
thirty seconds of oxygen remaining.
Bunların avantajı var. Bizim yok. Korktum. Ne oluyor öyle? <laughs> Ne oluyor? Götümden ısırık aldı. Bir dakika. Ben oksijenle mi uğraşayım? Bununla mı uğraşayım abi? Ben anlamadım ki. Git balık ye. Beni niye yiyorsun? Git balık ye.
Oxygen.
Allah Allah. Oksijenim bitiyor. Bak ben hala daha ulaşamamışım yani. Düşün. Aa, götümden ısırık aldı ya. İşte sen küçük balıklara zulüm yaparsan büyük balıklar da sana zulüm yapar. Bu kadar basit. Şuralarda ne var? Buralarda bir şey var mı? O ne? Şurada bir şey var. Ne bu? Çok merak ettim. Gideceğim. Ben gidene kadar zaten kırk beş dakika oldu arkadaş. Bunlar volkanik harekette şeyler. Ne bu? Anasını satayım. Bunlar normalde kurşun, gümüş çıkartan bir şey. Hepsinde titanyum çıkartıyoruz ya, helal olsun. Hepsinde değil. İlkinde titanyum çıkartıyor. Bak titanyum. Ne yaptılar? Titanyum sayısını mı arttırdılar? Anlamadım ki. Bunu almayı, şu ikisini almayı insan. Oksijen o kadar iğrenç ki al, al. Bir tane de pusula yapsak işimi çok kolaylaştırır.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Çok da fazla keşif yapmadan. Baba ben yukarı çıkana kadar oksijen bitecek ya. Evet, bu elemanı Subnautica'dan biliyorum zaten. Bu eleman şey, e, etrafı kırıyor, döküyor, parçalıyor, bir şeyler yapıyor. Bize de esen miktarda kaynak veriyor.
Oxygen.
Yani bunun yakınlarına kurulmak esen miktarda bize şey ver. Aa, acil e, durum deposuna gitmedik lan. Şimdi oraya kadar altı yüz metre. Metre başı iki dakikadan hesaplasak bin iki yüz metre falan. bin iki yüz dakika. Hadi gidelim. iki dakika gayet güzel derken orada bir şey daha var. Önce buraya gidelim o zaman. Derken burada çok fazla böyle abudik yaratık da var mesela. Burada önemli bir yere benziyor. Şu bizi zaten çarpar. Allah'ımıza kavuşturur. Ona hiç gerek yok. Şuradan götüm götüm şekilde. Bakayım bir şey var mı? Var mı? Var mı dayıcım bir şeyler? Bakayım. Ne var mesela? Çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorsam burayı niye yaptınız? Ha, şuradan merdiveni kullan bakayım. Selamun aleyküm. Hocam. Tarayıcıyı ver bakayım. Maden algılayıcı parçası neymiş ya? Ha bunu biliyorum, bu önemli ya. Bu güzel. Masa araştır. Ev yapacağım. Kahve makinesi. Hızla.
New blueprint synthesized.
Tedarik sandığı al. Fırlat. <laughs> Ne güzel fırladı lan öyle.
Dur. Al. Yemek. Herhangi başka bir şey var mı? Yok. Bu ne lan? Penguen ne lan? Git. Aa, saldırıyormuş. Vurunca saldır. Aa, aşağıda bir şey var. Peşimden hala geliyorsunuz mu? Yok. Okey. İyi, Allah razı olsun. Bir, bir ısırık aldı. Hakkıdır. Ben de arkadaşımdan kesik aldım. Benim hakkım. Bir şey yok. Raf mercanı. Antin kuntin ne varsa araştıralım. Oo, yardım çantası, işaretleyici. Önemli. Subnautica'dan biliyorum. Bunsuz bir yere gitmem artık. Çok önemli yani. Dedi ve her yere onsuz gitti. Çünkü yani yapıp envanterde taşımak üf, uğraştırıcı ya. Bir de hani envanter sıkıntılı, baksana. Çanta yapamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Lan ben gittiğim her yere kocaman tır yapıyoruz.
Warning.
Ayrı bir mevzu. Şurada bir şey var.
thirty seconds of oxygen remaining.
Yukarı çıkalım, oksijenimizi tazeleyelim. O aşağıdaki şeyi bir araştırayım ben. Hatta size bu kısmı, bu eziyeti izletmeyeceğim. Yavaştan geldim.
Warning. Passing one hundred meters.
Ne bu? Deniz tırı.
Oxygen efficiency decreased.
Lan zaten ne oksijenimiz var ki verimliliği düşsün. Bir dur be bacım be. yüz metrenin altında oksijen verimliliği mi düşermiş arkadaş? De git işine ya. yüz metre oksijen verimliliği düştü. Allah Allah.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Ver lan. Şurada ne var? Şu ne? Su altı motoru. Bak bunu ölmeyi göze alırım. Artık su altı motoru yapıp hızlı hızlı gidebileceğiz inşallah. Şundan da bir kesik alayım bakayım. Oh nefis. Hadi gidelim. O ne lan? Ne oluyor lan? Oo, birileri, birileri bize sinyal çakıyor. Hii, biri bize sinyal çakıyor. Biri bize sinyal çakıyor. Vurma.
That sounds like a distress call.
Ee,
Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately two hundred meters.
ne ben ona vurabildim ne o bana vurabildi. Bir şeyler oldu. Kesik aldı ya. Bu, öleceğiz bu arada biz. Yardım çantamızı kullanalım mı? Sağ olasın. Götümüzden kesik al da götü göt bırakmadılar ya. Okey. İlk ya acil durum deposuna doğru gideceğiz ama onu muhtemelen bir sonraki bölüm artık şey yaparız. Bu videoyu burada bitireyim. Çünkü videonun yüklenmesi var malum. İki tane video yüklemiş olacağız. İnşallah video da yüklenirse on numara beş yıldız. Biraz da bu videonun hani akıcılığı ve ses beni biraz korkutuyor. Fazla ilerlemeyeceğim. Öyle ya da böyle otuz dakika çektim mi çektim. Bu video patlar, yanar. Bir sonraki videoda, bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Bu arada farklı bir seri isterseniz, mesela Subnautica isterseniz ee, Subnautica'ya başlayabilirim. Ona biraz daha önem verebilirim. Bitirmiş olma başlayacağım anlamına gelmiyor. Ama bakalım. Bir sonraki seri muhtemelen böyle çiftlik tarzı bir şey olur. Uzayda çok gezdik. Biraz da bu Stardew tarzı bir şeyler yanar. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.